Selam arkadaşlar, yine ücretsiz itemle karşınızdayım. Bu sefer yapmanız gereken yine yaptıklarımı aynı yap. Lakin bunda zaman sınırı var sanırım. O yüzden acele ederseniz iyi olur. Hadi bakalım geçelim oyunumuza. Arkadaşlar yapmanız gereken, ben size zaten linkini veriyorum. FIFA World'a girmek. Bunun mini oyunu var. Mini oyununu baştan sona bitireceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi okey diyelim. Şimdi arkadaşlar oyuna girince bakın yukarıda yazan 6 günümüz var sanırım. Evet, buraya geleceksiniz. Buradan arkadaşlar oyunumuza sıfırdan başlayıp sonuna kadar gitmek. Bir dakika şuradakiyle de bir konuşsam güzel olur bence. Ne olur ne olmaz değil mi arkadaşlar? Böyle neyse ya, buna gerek yok arkadaşlar. Oo, burada şeklimiz farklı, feci cafcaflı. Neyse direkt buna geliyorsunuz. Bakın burada bir penguen. Kral penguenlerden bir tanesini zaten simgesini göreceksiniz. Buraya gireceksiniz. Ve oyunumuza bu şekilde başlayacaksınız arkadaşlar. Burada amacımız hani bu bilardo tarzı düşünün arkadaşlar.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
Buradan ben şimdi bunun şiddetini en sağdayken mi vuracağım? Sanırım en sağda %100 sayıyor. En ideali de tam çizgiyi tutturursak sanırım. Orasını tam anlayamadım. Şuraya bir gol atmalıyım. Şöyle yapalım. Tam böyle bir yerde durdum ki evet. İlk turumuzu bitirdik. Hemen şöyle devam. Şu hız yeterli mi? Mükemmel bir vuruş. Nasıl ya?
I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you gon' wish you would shut the fuck up real bad.
Evet, direkt kaleye gitti. Devamı da geliyor.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no
Go. Burayı bitirmek amacımız arkadaşlar. Burayı bitirince ücretsiz itemimizi alacağız. Vurma sınırı gibi bir şey yok. Hadi aslanım, hadi aslanım. Ah be, ah be. O yüzden şöyle vuracağım.
Yeah.
Tüh, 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 tüh. Beceremedik. Şuradan çarptırıp, kenardan çarptırıp bu tarafa doğru atarsam şöyle. Bence şimdi oldu.
Goes, I lost Feeling from my head
Ah yine biraz yanlış arkadaşlar.
that I can't
Benim hesaplamalarıma göre doğru bir yönde gitmesi lazımdı ama şuradan artık kurtuluruz. Hadi dur, suya girme. Evet, şimdi son şutumuz. Bakalım bu şutla golümüzü atabilecek miyiz? Şu balıklardan kurtulursak kesin gol geliyor diyorum. Arkadaşlar dediğim gibi Tsubasa öğrencim. Şimdi iyi izleyin. Gole bakın, 90'a. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani buna da 90 demiyorsanız artık ne bileyim. Hemen go diyelim. Şimdi şuradan şöyle vurursam topla aslanım. Aferin, aferin. Aslında tam kaleye kadar gitmesi lazım bu şutun da. Şutumun şiddetinin farkında değil oyun. Buradan atabilir miyim? Hadi bakalım tahminler alalım. Buradan var ya 90'a takacağım. İyi izleyin arkadaşlar. Tam 90. 90'lık vuruş bu. Tabii ki de alt 90 arkadaşlar. Yani altta da var 90. Bilmiyorsanız bunu bilmelisiniz yani. Evet, kapıyı açıldığında tutturursam. Nasıl canım, nasıl canım, dalga geçiyorsun, dalga geçiyorsun. Tam göbüşünden soktum onu ya. Evet, geri çıkma da. Canını yemeyeyim senin. Şimdi şurası stop diyor. Şuradan vurdururuz. Diğer ikisini kırdırırız. Hop. Ama hiçbirini kırdıramadık. Evet, kapımız açıldı. Hemen vur. Hadi canım. Hadi canım oradan, hadi canım. Buna kim inanır? Kimse inanmaz. Evet. Gol olması lazım. Hesapladık, biçtik ya. Direkt diyorsun. Saçmalama oyun. Saçmalama. İşi uzatacak, çıkamayız da buradan artık. Evet. Şimdi gol geldi. Kesin. Kesin gol geldi arkadaşlar. Bakın size 90'a takacağım. İyi izleyin. Gördünüz mü? 90'dı bu işte. Bu çaprazlama 90 denir buna. Bunun ismini ben verdim. Şimdi şuradan gidersek daha mantıklı gibi sanki. Şuradan deneyeceğim arkadaşlar. %100'e vuracağım. Vur bakayım. Uf, of, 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 of. Bir daha dene. Şöyle denersem. Füze alan olur mu? Ah be, ah ulan ah, ah ulan ah. Şöyle yapacağım. Maalesef. Evet, güzel bir çıkarış diyecektim ama olmadı. Şöyle yapsam. Çok fazla gidiyor. Ben bunu nasıl yapacağım ya? En iyisi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir daha buradan gelenin aklına tüküreyim diyeceğim de golü gördünüz mü? Buna Naffy Nack vuruşu diyoruz arkadaşlar. Terse atarsanız terse gider. Yani bu nasıl bir açıklama? Öyle böyle değil işte. Şimdi buradan bence şuradan gidelim ya. Bu sefer kolay taraf sağ taraf gibi geldi. Buradan gitmeye çalışacağım. Uy uy, suya mı gömüldük?
Şunu al. Aferin, aferin keleş, aferin, aferin lan. Evet arkadaşlar, çok uzun süreceğini zannetmiyorum bakın bu oyunun. Sizler de oynayarak hemen alabilirsiniz. Alacağımız free item da güzel yani, onu da bilirsiniz. Bunu sonuna kadar getireceksiniz arkadaşlar. Zaten dediğim gibi şuradan yukarıdan vur, vur, vur. Aa, çıkmış olması imkansız ya. İmkansız arkadaşlar. Profesyonel bir futbolcuyum ben ya. Bu sefer doğru bak, çıkmadı. Diğeri de çıkmaması lazımdı. Profesyonel oyuncuyuz ya. Alt 90 denir arkadaşlar buna. Biraz önce söylemiştim zaten. Az kaldı, az kaldı. Biz buradan şuraya tutturmaya çalışacağım. Bakalım tutturabilecek miyim? Gördünüz mü arkadaşlar bakın. Aslında bu gol. Gördünüz mü? Tek şutta gol attım. Uş, uş. Evet arkadaşlar, <laughs> birinci sıraya tek şutta. Şu an için birinci sıraya geçtik, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, item'ı da aldık. Oyunumuzu bitirdik. Baştan sona bu kadar sürüyor arkadaşlar. Şöyle çıkıp item'ı size göstereyim. Hadi bakalım. Evet. Arkadaşlar nasılım ama? Doğruyu söyleyin feciyim. Can yakarım, öyle böyle değilim. Yakışıklı oldum mu olmadım mı? Hakikati konuşun. Bence çok yakışıklı oldum. Harbi diyorum, feci yakışıklı oldum. Arkadaşlar çok kolay gireceksiniz. Mini oyunu baştan sona kadar bitirene kadar devam edeceksiniz. Zaten 8-10 tur mu ne sürüyor gördünüz. Bu kadar kısa sürüyor yani. Bence yapıp almaya bakın. Bence çok çok feci bir kostüm. Benim hoşuma, ya kostüm mü denir, maske mi denir? Maske bence arkadaşlar, maske denir buna. Benim hoşuma gitti. Siz de almaya bakın. Tamam. Eğer faydam dokunduysa mutlu olurum. Abone olup like atarsanız daha da mutlu olurum. Bana ayrılan sürenin sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.